Merhaba, chipsterworld kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk vatandaşlarının Almanya'da nasıl çalışma izni alabileceğini anlatacağım. bir. Çalışma izni nedir? Almanya'da çalışmak isteyen Türk vatandaşlarının öncelikle çalışma vizesi veya oturum izni alması gerekir. Bu izin Federal Göçmenlik ve Mülteciler Dairesi tarafından verilir. iki. Hangi vizelerle çalışılabilir? İşçi vizesi. Almanya'da iş bulduysanız işverenin size resmi davet göndermesi gerekir. A B Mavi Kart, üniversite mezunları ve yüksek nitelikli meslek sahipleri için daha kolay oturum ve uzun vadede vatandaşlığa geçiş sağlar. Mesleki eğitim vizesi. Almanya'da meslek eğitimi alarak aynı zamanda çalışma imkanı. Serbest meslek girişimci vizesi. Almanya'da iş kurmak isteyenler için. üç. Başvuru süreci. Almanya'daki bir işverenden resmi iş teklifi alın. Türkiye'deki Almanya Konsolosluğu veya Büyükelçiliği üzerinden vize başvurusu yapın. Gerekli belgeler: pasaport, iş sözleşmesi veya davet mektubu, diploma ve yeterlilik belgeleri, Almanca dil bilgisi, mesleğe göre şart olabilir. Biyometrik fotoğraf, sağlık sigortası ve mali gelir belgeleri. Başvurunuz Almanya'daki Yabancılar Dairesi tarafından değerlendirilir. dört. Onay süreci ve Almanya'da çalışma başvurunuz onaylandığında çalışma vizesiyle Almanya'ya giriş yapabilirsiniz. Almanya'ya geldiğinizde oturum kartınızı alarak yasal şekilde çalışabilirsiniz. beş. Önemli noktalar. Her iş kolu için farklı şartlar olabilir. Kalifiye mesleklerde Almanca bilmek büyük avantaj sağlar. Mavi kart ile aile birleşimi ve uzun süreli oturum hakkı daha kolaydır. Özetle, Türk vatandaşları Almanya'da çalışmak için iş bulmalı, konsolosluk üzerinden vizeye başvurmalı ve gerekli belgeleri hazırlamalıdır. Süreç doğru yönetildiğinde Almanya'da yasal çalışma imkanı elde edebilirsiniz. Siz de Almanya'da çalışmak ister miydiniz? Yorumlarda paylaşın.